O koca çuvalla yolun ortasında kalan biri kolay kolay unutmaz.
Asi. Bazen görünenin ardındakine de bakman lazım. Gözlerini yumup bir hayal kurabilir misin? Ama içinde yanında olmayı çok istediğin kişi de olsun. Hayalle gerçeğin karıştığı bir yerdeyim. Gözümü alıyor, bakamıyorum ki. Hep böyle kalamaz mıyız? Öfkemizden kurtulalım artık Asi. Hepimiz çok yıprandık.
Burada yeni doğan gün için iyiliğin, güzelliğin üstüne doğsun dileğinde bulunurlar.
Gün iyiliğin, güzelliğin üstüne doğsun. O kızın gözleri uçurum gibi dikine bakmalı. Gözleriyle bütün dünyaya meydan okumalı. Saçlarının arasından rüzgar geçmeli. Yüzü tarlalarda kavrulmuş olmalı güneşten. Atının üstünde gururla oturmalı. Çamurların arasında prenses gibi dolaşmalı. Küstahlığı erdem gibi taşımalı. Kimseye boyun eğmemeli. Bana bile. Bütün bunlara rağmen gözleri sevgi dolu olmalı. Böyle bir kız tanıyor musun? İşte böyle bir kızla evlenirim Asi. Kaçsam da kurtulmak imkansız. Uzaklaşsam yaklaşıyor. Yaklaşsam uzaklaşıyor. Olmayacak biliyorum. Bizim birlikte olmamız imkansız. Bir durdurabilsem kendimi. Onu düşünmekten bir vazgeçebilsem.